Sporda cinsiyet ayrımında nasibini aldı. Konu başlığımız Boğaziçi Üniversitesi'nde yaşanan baskı, akademik özgürlüğe yönelik müdahalenin son bir aydır artarak devam ettiğini bildiriyor. Maalesef Boğaziçi Üniversitesi gibi ülkemizin en değerli üniversitesinde, en aydın, en çağdaş üniversitesinde bile bu konuları yaşıyor olmaktan son derece üzüntü duyuyorum. Sözü sana veriyorum.
Bunun çok detayına girmeye bile gerek yok. Şöyle bir şey var. Bu iktidarın 2 yıldır hedefinde Boğaziçi Üniversitesi var. Çeşitli sebeplerle var. Boğaziçi Üniversitesi dünyanın en şahane üniversitesi değildi belki ama görece özerk yönetilebilen bir üniversiteydi. İşte bu çok canlarını sıkıyordu. Önce bir tane haysiyetsiz buldular, yönetime getirdiler. Okuldaki öğrenciler, öğretmenler, akademisyenleri attı. Beceremedi, onu gönderdiler. Başka bir tane geldi, bu daha hin, daha böyle tırnaklarını geçirdi ve okulu bitiriyor.
Evet.
Hala direniş sürüyor. Neyse ki direniş sürüyor çünkü bir gelenek var orada. Hem akademisyenler çok onurlu çıktı. Umarım diğer üniversitedeki akademisyenler de bak akademisyen nedir diye oraya baksınlar. Oradaki direnişe baksınlar. Çünkü genel olarak akademisyenlik bu ülkede utanç verici bir meslek haline gelmiş durumdadır. Daha da kötüye gidecek. Ben bazen tez okuyorum Elif. Tezlere bakıyorum. Ya gerçekten utanıyorum. Yani özellikle devlet üniversitesinde vergi veriyor olmamızdan bile çok utanıyorum, biliyor musun? Bunlar maaş alması gereken insanlar değil.
Copy paste. Evet, evet.
Bunlar en basit işleri yapabilecek insanlar bile değil.
Çok doğru.
Ha? Çok utanç verici bir durumda. Tabii böyle olunca o tezler de bir rezil oluyor. Bu ülkede doçentlik tezlerinin 5.000 liraya yazıldığını biliyorsun değil mi?
Biliyorum, biliyorum.
Evet.
İnternet üzerinden copy paste yapılarak hazırlandığını ve kabul gördüğünü de biliyorum.
Hı. Bir örnek vereceğim.
Üzülerek.
Ben doğrudan demokrasi uygulamaları yapmaya çalışıyoruz bazı arkadaşlarımızla ve akademisyenlerle. Orada akademisyenlerle de karşılaşıyoruz. Suyunun suyu kitaplar yazanlar var ya.
Evet.
Hani sırf alıntı, sentez falan bulamazsın ya.
Evet.
Sentez yapacak bir şey yok.
Birikim yok.
Sinir sistemi yok diyeyim. Hani beyin demeyeceğim. Sinir sistemi yok. Ya gerçekten tartışmaktan şey oluyorum. Zül duyuyorum. Yani o kadar kötü bir düzey. Şimdi bu simgesel şeyleri de yaparak sporda işte kadın erkek cinsiyet ayrımı, o bu vesaire tümüyle bitirmeye çalışıyorlar. Çünkü Boğaziçi Üniversitesi'nde söz gelimi rugby vardı.
Evet.
Boğaziçi Üniversitesi'nde sportif faaliyetleri güçlüydü. Dağcı ve özel faaliyetler, yani dağcılık, mağaracılık. Benim kardeşim mesela mağaracıydı. Bunları da bitirmeye çalışacaklar. Zaten üniversiteyi bitirmeye çalışıyorlar. Bir an önce direnişin artması ve bu adamların yollanması lazım.
<chuckles> Bir gecede rektör atayan sisteme karşı nasıl gönderilecek?
Evet.
Büyük bir endişe konusu.
Ya belki bir yıl boykot ya bilmiyorum. Ya insanlar fedakarlık yapmak zorunda.
Bir yıldır öğretim görevlileri her gün boykottalar.
Eylem yapıyor.
Evet.
Eylem yapıyor. Belki öğrenciler yapmalı olur. Bilemiyorum ama hani bir
Öğrencileri darp ettiler biliyorsun.
evet biliyorum. Ama işte bedeller var. Yani Pinochet dönemindeki Şili üniversitelerde hatırlarsan benzer şeyler ya da Nazi döneminde üniversiteler ama orada da birileri Weiße Rose diye, Rose diye bir şey çıkmıştı hatırlarsan.
Evet.
Sadece çocuklar bildiri yapıp Yahudi katliamına karşı geldikleri için idam edilmişlerdi.
Evet, evet.
Mesela bu neyi fark ettirmişti? Tüm Alman halkı haberimiz yok derken Berlin'deki bir üniversitede, Berlin diye yanılmıyorsam ya da başka bir, şimdi yanlış söylemeyeyim. Bir üniversitede ikisi kız, ikisi erkek, dört öğrencinin kurduğu küçük o Beyaz Gül örgütü bu bildirileri dağıttı. O zaman işte dilsiz şeytan, bütün Almanların dilsiz şeytan olduğunu o dört genç göstermiş oldu. Akademisyenlere de, öğrencilere de dilsiz şeytan olmamayı, Boğaziçi Üniversitesi için demiyorum. Hangi üniversitedeysen kardeşim, sesini çıkart ya ve senin atılman özel sektördeki kadar kolay da değil. Devlet memurusun sonuçta. Yani 3-5 ay maaşını alırsın, başka iş bakarsın. Ya bir kuruş da şeyin olsun be.
Zararın olsun.
1100 gün oldu. Evet, ben bir şey demiyorum. Bu dayanışmanın artması gerektiğini söylüyorum. Başka türlü çözemeyeceğiz. Bütün üniversitelere yayılmalı belki. Şey yani uluslararası olmalı belki ama bir şey yapılmalı. Daha fazlası yapılmak zorunda. Göz göre göre gidiyor üniversiteler. Üniversite mezunlarının halini görüyoruz ya.
Maalesef korku kültürü çok fazla sinmiş durumda topluma.
Evet.
Çocuklar dolayısıyla hem kendileri adına hem aileleri adına endişe duymaktalar. Koç Üniversitesi'nde bile bu sezon başında, bu dönem başında kızlı erkekli kantinde oturmama gibi bir karar çıkartmak üzereydiler ve benim oğlum da üniversitede olduğu için günlerce tepkide bulundular ve tabii ki orada biraz işin para olayı olduğu için üniversite bu konuda geri adım attı ama Koç Üniversitesi'nden bahsediyoruz. Yani orada yaşandıktan sonra diğer üniversitelerde bunun ve oradaki çocukların gücünü düşünerek bunun pek mümkün olamayacağını, en azından şu anki şartlarda mümkün olmayacağını düşünüyorum. Bir an önce akıllı selim düşünmeye, halkı yönetenleri, devleti yönetenleri aklı selim düşünceye davet etmekten başka bir şey gelmiyor elimden.